Evet, toplanın altıncı sınıflar, sınavdan yüz almaya geldik. İşte Türkiye'nin bütün sınıflarında bu sorular sorulacak. Metinler değişebilir ama sorular aynı olacak. Bana güvenebilirsin. Hemen bir bakış açısı geliştirelim. İşte onlardan bir tanesi ne diyor? Aşağıdaki metni okuyun. Metinde geçen falan falan deyimin metnin, metindeki olaylarla nasıl bir bağlantısı var? Ali'nin robot tasarımıyla hangi iki amaca hizmet ettiğini belirtin. Metne göre Ali'nin bilim ve teknolojiyle olan ilgisini gösteren bir örnek yazın. Şimdi bütün bunları niye okuyorum aslında? Tabii ki metni okumamız çok daha kıymetli. Hemen bakıyorum kaydım yolunda. Metni anlamam çok kıymetli ama neye bakacağımı bilirsem seçeneklere tekrar tekrar inmem. O da benim işimi kolaylaştırır. Hadi şimdi şu metni lime lime edelim, parça parça edelim. Sen de böyle yapmak zorundasın. Ne mutlu ki artık bundan sonraki sınavlarda anlam soruları hep ön planda olacak. Çok kitap okuyanlar aradan böyle farkı açıp <laughs> sıyrılıp gidecek. Ali her zaman bilim ve teknolojiye meraklı bir çocuktu. Öznemiz Ali. Yani olayda temel karakter bu. Hemen bakalım, merak var. Bir gün öğretmen öğrencilerden bir buluş tasarlamalarını istedi. Bir buluş. Ali hem eğlenceli hem faydalı bir robot tasarlamaya karar verdi. Yani hem eğlenceli olsun, insanların hoşuna gitsin, keyifli, komik falan gibi. Hem de bunların yanına ne koymak istiyor Ali? İnsanların da bir problemini çözsün, onların hayatına bir katkı sağlasın istiyor. Peki geceleri geç saatlere kadar çalıştı fakat sabah okula giderken yorgun düşmüş gibiydi. Öğretmeni istekli olmanı anlıyorum ancak uykuna dikkat etmen gerekir dedi. Ali bu sözden çok etkilendi ve hem kendisine hem de projesine ayırdığı zamanı gözden geçirmeye karar verdi. Yani tamam, çok hırslıyım, çok büyük bir arzuyla, çok büyük bir tutkuyla bunları yapıyorum ama bu benim uykuma da zarar vermesin diye yavaş yavaş bunları düşünmeye başladı. Peki hemen devam edelim. Sonunda robotu hem oyuncak olarak kullanılabiliyor hem de ev işlerinde yardım ediyordu. Arkadaşları robotu görünce bu tam bir taşla iki kuş vurmak olmuş diye hayranlıklarını dile getirdiler. Şimdi taşla kuş vurmak falan ne kötü şeyler değil mi? Ama ne mutlu ki burada anlattığımız şeyin kuşlarla bir ilgisi yok. Burada anlattığımız şey mecaz. Bir taşla iki kuş zaten vurmak çok zordur. İşte zor olanı başarıyoruz, anladın mı? Bir taşla iki farklı şeyi elde ediyoruz. Böyle düşüneceksin. Bir davranış var ama iki kazanç var. Nedir burada Ali'nin kazancı? Hem insanların eğleneceği, oyuncak gibi oynayacağı bir şey yapmış. Hem de insanların faydalanacağı, onların bir problemini çözecek bir şey geliştirmiş. Hadi bakalım. Bir taşla iki kuş vurmak deyiminin anlamı neymiş? Bir davranışla iki kazanç elde etmekmiş. Peki bu metinde hangi amaca hizmet ediyor? Hani Ali'nin hem faydalı hem de eğlenceli bir içerik yapmak istediğini biliyoruz ya, bir buluşla bunu yapmak istiyordu. İşte bu deyim de tam olarak onu destekleyen, onu anlatan, onu insanların daha kolay anlamasını sağlayan bir deyim bu.
Deyim iletişimi daha e, güçlü kılmak için, anlatılanların daha güçlü anlaşılması için kullandığımız bir silah gibi. Peki Ali'nin robot tasarımıyla hangi iki amaca hizmet ettiğini belirtiniz. Çok konuştuk bunu. Eğlendirmek ve fayda sağlamak, değil mi? Bunları da yazdık oraya. Metne göre Ali'nin bilim ve teknolojiye olan ilgisini gösteren bir örnek yazınız. Nerede? Şurada geceleri geç saate kadar çalıştı. Şimdi geceleri geç saate kadar çalışması, bile isteye uykusundan ödün vermesi çok arzuyla, çok büyük bir tutkuyla çalıştığını gösterir. Onu da buraya yazdığımız zaman kesinlikle tam puan alacağız bu soruda. Peki cümlelerde kullanılan edat, bağlaç, ünlemleri bulup bunların cümleye kattıkları anlamları yazın demiş. Edat ve bağlaçları vesaire bulmakta zorlanıyorsan, canını sıkan bir örnek varsa lütfen yorumlarda gel ve Önder Hoca ile konuş. Hemen bakalım. Bu projeyi başarıyla tamamlamak için çok çalışmalıyız. Şuradaki için sözcüğü kesinlikle bir edat. Peki e, tamamlamak için çok çalışmalıyız. Henüz, henüz tamamlamadık. Henüz gerçekleşmeyen bir iş bizim için olsa olsa ne olur? Amaç olur. Dolayısıyla bu cümleye nasıl bir anlam katmış? Bir amaç sonuç ilişkisi katmış. Bunun kurulmasına yardımcı olmuş diyebiliriz. Yaz tatili çok eğlenceli geçti ama hava bazen çok sıcaktı derken şuradaki ama sözcüğü de bu sefer bir bağlaç. Nasıl bir bağlaç? Şöyle şöyle ama böyle böyle. Yani olumlu yargıyı olumsuz yargıya bağladı. Cümleye nasıl bir ilgi kattı? Bir karşıtlık ilgisi kattı. Peki vay be bu teknoloji harikası bir buluş olmuş derken burada da bir ünlem var. Bu da bir şaşkınlık gibi, değil mi? Yanında bir tık beğeni anlamıyla beraber bir ünlem bu cümleye böyle anlamlar katmış diyebiliriz. Aslında okuduğunu anlayan bireyler ve e, bu edat, bağlaç ve ünlemlere çok yabancı olmayanlar aranızda bunları rahatlıkla avlıyordur. Varsa problem yaşadığınız herhangi bir şey seçeneklerde ya da bu konuştuğumuz şeylerin dışında hemen Önder Hoca'ya sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsin. Videonun altında yorumlarda da konuşabiliriz. Gelelim üçüncü soruya. Aşağıdaki metni okuyun der. Metinden bir nesnel bir öznel cümle belirleyip e, yazacağız onları. Metnin türünü belirlememizi istiyor. Türüne karar verirken metinde belirlediğimiz ipuçlarını da yazalım. Yani bu metin bir anı ama neden? Bu metin bir biyografi ama neden? Bu bir hikaye ama neden gibi bunları istiyor. Peki bir sabah kahvaltı yapmak için kafeye gittim. Çalışanlar oldukça yoğundu ve herkes acele ediyordu. Tam siparişimi verirken kasabadaki gen- kasadaki genç kız hafif bir gülümsemeyle bana günaydın dedi. Şimdi bu basit hareket günümü aydınlattı. O gülümsemenin ardında yatan samimiyeti hissettim. Daha sonra aynı gülümsemeyi başka birine aktardım. Fark ettim ki bir gülümseme zincirleme bir mutluluk yaratabiliyor. Yani bu e, sıcak ve samimi hareketin bulaşıcı olduğundan bahsediyor. Oradan gelen küçücük bir günaydın beni mutlu etmeye yetti. Ben mutlu olunca ben de mutluluğumu ne yaptım? Başkalarına aktardım demek isteyen bir metin. Peki dikkat ediyor musun? Şurada bir sabah kahvaltı yapmak için bir kafeye gittim diyor ya. Bu aslında nesnel bir cümle. Hangi amaçla gittiğini oraya biliyoruz.
Sonra çalışanlar oldukça yoğundu ve herkes acele ediyordu. Bunu da kanıtlamak mümkün. Tam siparişimi verirken kasadaki genç kız hafif bir gülümsemeyle bana günaydın dedi. Bunların hepsi nesnel ifadeler. Bak, bu basit hareket günümü aydınlattı. Yani aynı harekete bir başkası basit değil de çok kıymetli diyebilirdi. İşte o gününü aydınlattığını düşünüyor ama bir başkası önemsiz bulabilirdi falan. Birinin itiraz edebileceğini düşündüğümüz cümleler öznel cümlelerdir. Eğer birinin itirazına cümle kapalıysa, o cümledeki ifade herkes için aynı şekilde kabul görüyorsa o zaman da nesnel cümle diyebiliriz. Buralardan bunları yakalayabiliriz. Mesela o gülümsemenin ardında yatan samimiyeti hissettim diyor. O onun hissettiği bir şey. Bir başkası böyle hissetmek ya da böyle düşünmek zorunda değil. Dolayısıyla hemen devreye ne giriyor? İşte öznellik giriyor. Peki bunlardan herhangi birini öznel ya da nesnel cümle olarak yazmanı isteyecekler sınavda. Bu cebimizde olsun. Bir de metnin türü için ben anı demeyi tercih ettim. Çünkü bir sabah kahvaltı yapmak için bir kafeye gittim diyor ya. Hangi sabah bilemiyoruz ama o gün değil. O gün yaşanan bir şeyi anlatsaydı günlük diyebilirdim. Ama geçmişte kalmış herhangi bir gün başından geçenleri anlattığında birisi, o zaman bizim metnimizin türü ne olur? Anı. Bunu da işte hani metinden belirlediğin ipuçları diyordu ya. İşte tam da bunu yazabilirim. Bir sabah kahvaltı yapmak için bir kafeye gittim. Yani ge- geçmişte herhangi bir sabah başından geçen bir olayı anlatmış yazar. Dolayısıyla bu da buna kanıt olarak gösterilebilirmiş. Cevabı anı olacakmış. Hadi devam edelim. Aşağıdaki metni okuyun. Ne der? Bakalım okuduklarıyla ilgili çıkarımlarda bulunur. Bir konuda çıkarımda bulunmak ne demek biliyor musun? Metinde önce bir tespit yapıyor. Hani nasıl matematik sorularında bazı veriler oluyor. O verileri buluyoruz. Ondan sonra işlem yapıyoruz ya. Bu paragrafın içinde de bazı veriler var. Ben o verilerden hareketle bir yorum yapıyorum. Çıkarım yapmak bu demek, tamam mı? Hadi bakalım şuna. Metne göre çevre kirliliğinin azaltılabilmesi için bilim insanlarının hangi yenilikçi çözümleri önerdiğini belirtin. Bu çözümlerin sonuçlarını açıklayın. E, metinde eğer insanlar geri dönüşüm ve temiz enerji kullanımı konusunda daha duyarlı olursa dünya daha yaşanabilir bir yer haline gelebilir ifadesi geçiyor. Bu cümleden hangi çıkarımlarda bulunabilirsiniz demiş. Çok böyle ortaya koymuş aslında bunları. Ama bunları yaparken neye bağlı hareket edeceğiz? Metne bağlı hareket edeceğiz. Bunu unutmayalım. Bilim insanları çevre kirliliğinin neden olduğu sorunları azaltmak için neler üretiyorlar? Yenilikçi çözümler. Alttaki A maddesinde böyle bir şey sormuştu. Devam edelim, dikkat edelim. Örneğin geri dönüştürülebilir malzemelerden yapılan ürünler çevrenin korunmasına katkı sağlıyor. Bunun yanı sıra temiz enerji kaynaklarının kullanımı da karbon salınımını azaltmak için önemli bir adım. Ancak bu çözümler herkesin bilinçli bir şekilde hareket etmesini gerektiriyor. Bilinçli bir şekilde hareket etmek de önemli. Eğer insanlar geri dönüşüm ve temiz enerji kullanımı konusunda daha duyarlı olursa dünya daha yaşanabilir bir yer haline gelecek. Şimdi bilim insanları hangi yenilikçi çözümleri öneriyor demişti ya. İşte şurada var onlar. Birincisi geri dönüş, dönüştürülebilir malzemelerden yararlanılan ürünler, yaratılan ürünler.
Bir de enerji kaynaklarının kullanımı, yani bu temiz enerji kaynaklarının kullanımı diyeceğiz burada. Bu ikisi bizim için çok kıymetli. İşte yeni e, e, ortaya konulan yenilikçi çözümler bunlarmış. Sorunun devamında ne vardı? Bunların sonuçlarını açıklayın diyordu. Eğer böyle yapılabilirse ve insanlar da bilinçli davranır, duyarlı davranırsa dünya daha yaşanılabilir hale gelir demişti. Sonuçları da bunlar. Peki işte şunu da bu ifadenin devamına bir sonuç ifadesi olarak yazabilirsin. Metinde eğer insanlar geri dönüşüm ve temiz enerji kullanımı konusunda daha duyarlı olursa dünya daha yaşanabilir bir yer haline gelebilir ifadesi geçiyor ya. Bununla ilgili hangi çıkarımlarda bulunabilirsiniz? Bunu niye söylüyor aslında? Eğer biz e, geri dönüşümle e, ve temiz enerji kaynaklarıyla hareket edersek var olan enerjiyi tüketmeyiz. Çünkü bizden sonra da insanlar var olacaklar ve dünyanın enerjisi sınırlı, bir yerde tükenecek. O yüzden onu biz de ekonomik kullanmak zorundayız. Bizden sonrakilere karşı neyimiz var? Bir sorumluluğumuz var. Bize demeyecekler mi mahvetmişsiniz dünyayı, sizin yüzünüzden biz işte nefes alamıyoruz, sizin yüzünüzden suya giremiyoruz, sizin yüzünüzden şu enerjiyi üretemiyoruz diyecekler. Dolayısıyla bizden sonrakilerin de dünyadaki enerjilerden faydalanabilmesi için ne yapmamız gerekir? İşte daha yaşanabilir bir dünya olarak devam etsin diye bu dünya biz geri dönüşüm ve temiz enerji kaynaklarını kullanmayı tercih etmeliyiz. Bu çıkarımlarda bulunabiliriz. Peki bunları yaparken metinden uzaklaştık mı? Hayır. O yüzden metni okumak çok kıymetli. Metni anlamak çok kıymetli. Sınavda da böyle yapacağız. Tamam? Öyle kafamıza göre yazıp geçmeyeceğiz. Metinden böyle atıflar yapacağız. Metindeki şu cümleden anlıyorum ki falan diyeceksin. Öğretmenin çok hoşuna gidecek. Tamam? İşte metindeki şu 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 kelimelerle anlatılmak istenen bence şu diyeceksin ki senin o metnin içinde hareket ettiğini, senin o metinle alakalı cevaplar verdiğini öğretmen anlasın. Verecek yüzü, <laughs> verecek yüzü, emin olabilirsin. Hadi devam edelim. Beşinci soru, bu görselde gördüklerinizi tarif ettikten sonra soruları cevaplayın. Görseldeki hastanın yaşı ve sağlık durumuyla ilgili neler söylenebilir? Şimdi görselde ne var bir bakalım hadi. Şöyle biraz da büyütelim onu. Bir hastane ortamı gibi, yaşlı bir erkek karakter gibi, yaşlı duruyor ama e, epeyce e, yıpranmış ve zayıf duruyor. Sonra e, hastalığıyla ilgili bir teşhis var galiba, bir tedaviye başlanmış çünkü şurada bir serum asılı ve o serumla e, tedavi ediliyor diyebiliriz ama trajik mesele tam da şurada. Yani orada ayaklı bir e, araç ile bir el modeli var. O kişinin elinin üzerine konmuş. İşte şurayı, tam da şurayı görebiliyor musun? Çok trajik bir şey var burada. İnsanlar e, yalnızlık hissettiklerinde daha kırılgan olurlar. E, daha e, dayanıksız olurlar. Bağışıklıkları bile daha düşer. Fiziksel olarak da böyledir. Dolayısıyla burada anlatılan şey e, sevgi. Değil mi? Sevginin iyileştirici gücü. Dolayısıyla oradaki o el o kişiye yalnız olmadığını hissettiriyor. Ona bir umut veriyor. Peki hadi şimdi Neler söylenebilir demişti ve biz bir şeyler söyledik aslında. Yaşlı bir hasta karakter dedik. İşte tedavisi başlamış anlaşılan, orada bir serum var dedik. Sonra yanında işte bir de bir e, aparatla bir el modeli onun elinin üzerine konmuş dedik. Şimdi şuna bakalım. Bir ekipmanla hastanın elinin üzerine bir el bırakılmasının hastanın psikolojisi üzerindeki etkileri neler olabilir? Sevgi iyileştirir. Dolayısıyla bu kişiye sevildiğini hissettiren, yalnız olmadığını hissettiren bir tedavi yolu bu da aslında. Çok trajik. Kişiler yalnız kaldıkça, sevgiden uzak kaldıkça dediğim gibi daha kırılgan ve hastalıklara şuna buna daha açık hale geliyorlar. Bütün bunlarla ilgili yorumlarını yapacak ve yazacaksın. Yine buradan hareketle yaptığın her şey sana puan olarak dönecek. Ne yaptım ama dikkat edersen o görselin içinde ne var? Didik didik ettim. Her şeye baktım. Bütün ayrıntıları ve oraları yorumladım. Çünkü biz e, bu metinle karşılaştığımızda e, çok boş değiliz. Bundan önce onlarca işte hikaye dinliyoruz. Onlarca e, yaşantının içinden geçiyoruz. Birçok şey izliyoruz, görüyoruz. Filmler, diziler, oyunlar vesaire birçok şey biriktiriyoruz aslında. Önceden kazandığımız bu bilgilerle bu sorularda aslında ne yapıyoruz? Biraz yorum yeteneğimizi bilemeye çalışıyoruz. Bıçak biler gibi. Tamam? <laughs> Hadi bakalım. Peki metni okuyun diyor. Peki sevgili arkadaşım dediğine göre bir şey gibi, bir mektup gibi. Metni tamamlayın. Ayşe'nin konuşmasını anlamlı bir şekilde sonlandıracak bir cümle ekleyin. Yani bir bitireceğiz bu metni, biz tamamlayacağız ama anlamlı bir cümle olmalıymış. Bakalım. O yüzden metni çok iyi anlamalıyız galiba. Yanlış kelimeleri düzeltin. Metinde çevirmek gibi anlamına uygun kullanılmamış kelimeleri tespit ederek doğru kelimelerle değiştirin. Yani yanlış kelime kullanımı da biraz böyle anlatım bozukluğu gibi, anlatım kusuru gibi bazen kelimeleri anlamına uygun kullanmamak da problem yaratır. Hadi bakalım şuna. Sevgili arkadaşlar, birlikte geçirdiğimiz güzel günler için bugün öğretmenimize teşekkür etmeliyiz. Yani öğretmenin e, sayesinde oldu bunlar gibi bir mesajımız var. Biz burada sadece ders çalışmadık. Aynı zamanda arkadaşlık kurduk ve bir ekip olduk. Çok güzel. Yani aralarında çok güçlü bir e, bağ gelişmiş. Çok samimi bir bağ gelişmiş. Bunu da vurguladı. Aslında bazen hepimiz öfkeli ya da üzgün hissetsek de birbirimizin yanında olduk. Ancak daha iyi bir sınıf olmak için daha fazla işbirliğine ihtiyaç duyuyoruz. Yani bundan daha iyisi de olabilir diyor. Duygularımızı ifade etmekten çekinmeyelim. Birbirimize karşı anlayışlı olalım. Düşüncelerimizin açıkça ifade edilmesi, yani iletişimin çok güçlü olması. Burada kasıt sınıfa girip herkese merhaba demek değil. Yani insanlara onlarla ilgili ne hissettiğinizi tabii ki belli e, şeyleri koruyarak, yani aradaki o e, ilişkiyi de koruyarak, kimseyi de incitmeden e, söylemek. Yani içimizde bir şey büyütmek yerine onlarla konuşmak, iletişimi böyle güçlü tutmak mutlaka e, ne yapıyor? Daha güçlü kılıyor, daha samimi kılıyor o ekibi. Bence bizim sınıfımızdaki en önemli şey samimi olmak ve dürüstçe konuşmaktır. Çünkü güven duygusu başka hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Neyi önemsedi burada? Güven duygusunu.
Ee, umarım hepimiz bu güzel sınıf ortamını çevirmek için elimizden geleni yaparız demiş. Şimdi Ayşe'nin konuşmasını anlamlı bir şekilde sonlandıracağız ya. Yani bu kadar şey söyledikten sonra aslında bunları tekrarlayan bir cümle kurarız galiba. Çünkü her şeyi söyledi aslında metinde. Ne yaptı? Biz iyi bir ekibiz ama daha iyi olabiliriz. En azından var olan şeyi korumamız için iletişimimiz güçlü olmalı. Peki bütün bunları elimizden geleni yaparız dedikten sonra da şey diyebilir Ayşe sanki. Ee, bu sayede güçlü bir ekip olarak kalmaya ve kendimizden hep böyle e, söz ettirmeye devam edeceğiz. Bu bizi e, girdiğimiz bütün e, ortamlarda mutlu kılmaya, başarılı kılmaya yetecektir gibi bir şey söyleyecek Ayşe. Yani bütün bunların olumlu bir sonucu olmalı, değil mi? Ve ben de bu olumlu sonucu kullanabilirim. Senin aklına ne geliyorsa yani olur mu olmaz mı diye aşağıda konuşabiliriz. Peki yanlış kelimeleri düzeltin diyordu ya, şurada bir garip bir şey var. Umarım hepimiz bu güzel sınıf ortamını çevirmek için elimizden geleni yaparız. Biz bir şeyleri çevirmiyoruz ki. Bu güzel sınıf ortamını korumak için desene. Korumak ve yani geliştirmek için diyebiliriz. Ama bir şey çevirdiğimiz yok. Bir şey çevirmiyoruz. Çevirmek başka bir kelime. Kelimeyi anlamına uygun kullanmadığımız için orada bir anlatım bozukluğu yapmışız. Bir de şurada bir yerde vardı. İzninle ben şu metni bir sileceğim. Yazdığım şeyleri. Evet. Şimdi yakalayacağım onu, merak etme. Bir yerde gördüm çünkü şurada. Birbirimize düşün açıkça ifade edilmesi daha <laughs> işte yakaladım. Düşüncelerimizin açıkça ifade edilmesi daha güçlü bağlar kurmamıza neden olabilir diyor. Neden olmak, sebep olmak e, herhangi bir davranışın kötü bir şeye vesile olması demek. Oysa burada güzel bir şey var. O zaman neden olmak yerine kurmamızı sağladı demek lazım. Yani bir cümlenin ifadesi olumlu mu olumsuz mu, o bile bizim hangi sözcükleri seçeceğimizi belirleyebiliyor. Buna dikkat edelim. Ne olacak o halde? Burada neden olabilir demeyeceğiz de düşüncelerimizin açıkça ifade edilmesi daha güçlü bağlar kurmamızı sağlayabilir demeliyiz. Tam olarak buna dikkat etmemiz gerekir. Bunu da yaparsak kesinlikle artık kusursuz bir ifademiz oluyor. Bu arada bir sürü de yazım yanlışı var. Bir yazım ve noktalama açısından da bu metne hızlıca bakalım. Bir kere hitap ifadelerinde sözcüklerin hepsi büyük harfle başlar ve bittiği yerde de mutlaka bir tane virgül kullanılır, tamam? Bunu unutmayalım. Peki, birlikte geçirdiğimiz güzel günler için bugün öğretmenimize teşekkür etmeliyiz. Nokta büyük harfle başladı. Biz burada sadece ders çalışmadık. Virgül. Aynı zamanda arkadaşlık kurduk ve ekip olduk. Bütün bunlar doğru çünkü sıralı cümleleri de virgülle ayırmak gerekir. Cümlenin sonuna nokta koymak gerekir. Aslında dedikten sonra şuradaki virgüle gerek yok. Bazen hepimiz öfkeli ya da üzgün hissetsek de D D A bağlacı asla T T A diye yazılmaz. Bu bağlaç sadece D ya da D diye yazılır. Ek olduğu zaman T T A olur ama bağlaç olduğu zaman olmaz. Birbirimiz derken şunu ayrı yazmış, oysa birbiri sözcüğü beraber yazılır.
Şuraya bir kesme işareti koysaydı, bir kısa çizgi koysaydı pardon, problem kalmazdı. Ancak dedikten sonra bağlaçların önünde arkasında virgül kullanılmaz. Daha iyi bir sınıf olmak için daha fazla işbirliğine ihtiyaç duyuyoruz. Duygularımızı ifade etmekten çekinmemeli ve birbirimize karşı anlayışlı olmalıyız. Düşüncelerimizin açıkça ifade edilmesi daha güçlü bağlar kurmamızı sağlayabilir demiştik. Bence bizim sınıfımızdaki daki deki, bu deki daki bu şekilde bir araya geldiğinde ki hep ektir ve her zaman beraber yazılır. Duvardaki, evdeki, annedeki, babadaki, işte masadaki, sınavdaki, evdeki, çatıdaki, aklına ne geliyorsa deki daki olduğunda ki hep bağ ektir. Ek olduğu için de beraber yazılmalı. En önemli şey dedikten sonra şurada iki nokta olmaz. En önemli şey şudur deseydi, yani bir açıklama yapmaya bizi hazırlasaydı o zaman iki nokta olurdu. Ama burada sadece virgül kullanması gerekir. Samimi olmak ve dürüstçe konuşmaktır derken bağlacın arkasından virgül kullanmışız. Bağlacın önünde, çünkünün önünde virgül kullanmışız. Hep yanlış. Güven duygusu başka hiçbir şeyle derken hiçbir sözcüğü beraber yazılmalıydı. Umarım hepimiz bu güzel sınıf ortamını e, geliştirmek ve korumak için demiştik değil mi? Elimizden geleni yaparız. Bütün bunlarla yazım ve noktalama açısından da kusursuz bir cümle halletmiş olduk. Ha, galiba bitirmişiz sınavımızı. Ee, neredeyiz? Örnek Akademi'nin kanalında ve çok iyi bir ekiple. Aslında bundan sonra yaz ve hemen sonrasında çok daha e, sistemli paylaşacağımız içeriklerimiz olacak sizinle. Kitaplarımız da gümbür gümbür geliyor. Çok mutlu olacaksınız. Harika kitaplar ve sınavlardan da hep böyle yüz almaya <laughs> devam edeceğiz. Bu sınav bence bir kez daha izlemende fayda var. Merak ettiğin her şey için de aşağıda yorumlarda konuşabiliriz. Kendine iyi bak. Eyvallah.